Kırtasiyede şöyle dosyalar var. Hepiniz bilirsiniz ama çift katlı. Şurası kapalı, burası kapalı. Şimdi şurayı önce kesiyoruz. Kestik. Burayı da kesiyoruz. Burayı da kestik. İki kat olunca güzel olmuyor. Şunun katının bir tanesini ayırın. Heh. Şimdi şu ucuzcularda da şu şey tel şeyler satılı. İşte başımıza taktığımız ona ne deniyor? Taçlar. Onu şuradan şöyle geçiriyoruz. Geçirin. Şuradan. Şöyle. Allah Allah. Heh. Tamam, işte bu kadar. Burası da biraz yüze fazla geliyor. Şunu da şöyle kesiyoruz. İşte 5 dakikada korumamızı yapıyoruz arkadaşlar. Benim evin altında ucuzcu var. Taçlar çok fazla var orada. Bu kadar.